Bugün, bugün ata yurdumdayım. Memleketimdeyim. Kardeşlerimin arasındayım. Canlarım, Erzincanlarım, hükümetlilerim, Allah'ıma hamd ediyorum. Şükrediyorum. Bugünleri gösterdiği için şükrediyorum. Erzincan'ın, Refahiye'nin, Kayıköy'ünden Topal Dursun'un oğlu, Bina, Bahar Hanım'ın oğlu Binali Yıldırım şimdi ülkesine, Türkiye'ye, milletine daha fazla iş yapmak, daha fazla hizmet etmek için ağır bir sorumluluk yüklendi. Bu sorumluluğu bize layık gören memleket sevdalısı, Türkiye sevdalısı, kurucumuz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli hemşerilerim, sizden aldığım güçle, sizden aldığımız güçle Türkiye'miz için, Erzincan'ımız için, canımız, ülkemiz için canla başla çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Sizlerin, hükümetlilerin yetmiş sekiz milyon vatandaşımızın yüzünü güldürmek için, geleceğini aydınlatmak için, muhannete muhtaç etmemek için arkadaşlarımızla beraber hep çalışacağız. Hep daha güzel hizmetler yapacağız. Ve bu güzel yurdu, bu mübarek yurdu bölücü terör örgütünden kurtaracağız. Bu belayı milletimizin başından atacağız inşallah.
Çok değerli hemşerilerim, gençler, gençler bir dakika, gençler, yolların kralı olmaz, yolların kuralı olur. Yolları böldük, milleti birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Yolları böldük, sevenleri birleştirdik. Değerli hemşerilerim, yolları böleriz ama Türkiye'yi böldürtmeyiz. Ekmeğimizi böleriz, milleti böldürtmeyiz. Biz, biz sizinle gurur duyuyoruz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Güzel hemşerilerim, kardeşlerim, bacılarım, analarım, sevgili gençler, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sizsiz, sizsiz bizim ne günümüz var? Ne günümüz var? Siz varsanız Türkiye var. Evet. Evet Allah. Evet Allah. Bu güzel ülkeyi bölmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Yetmedi, yetmeyecek. Türkiye'nin bağımsızlığı için, bu milletin kardeşliği için hayatını seve seve göz kırpmadan toprağa düşen şehitlerimize buradan Refahiye Meydanı'ndan Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Onlar ölmedi. Onlar bu milletin kalbinin en müstesna köşesinde yaşıyor. Onlar hayatlarını Türkiye'nin bağımsızlığı, kardeşliği, milletin beraberliği için verdiler.
Çok değerli hemşerilerim, kardeşlerim, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Hükümetin, hükümetin güzel kızları, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Değerli kardeşlerim, çok değerli, çok değerli hemşerilerim, kardeşlerim, bugün sizlerle hasret gidermeye geldik. Sizlerle kucaklaşmaya geldik. Bakan arkadaşlarımız, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, bugün iklimi sert, insanı mert, Erzincan'ın güzel insanlarıyla buluşmak için buradayız. Biliyorum ki Erzincanlılar, Erzincanlılar nerede olursa olsun, ister İstanbul'da, ister Ankara'da, ister Almanya'da, onların hep aklı fikri memleketlerindedir. Bu güzel topraklardadır. Bizi her zaman burada olmasanız da buraların derdiyle dertlendiğinizi biliyorum. İşte biz sizinle gurur duyuyoruz. Şimdi, şimdi şu hükümet işini herkes bilmez. Şimdi bakan arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım merak ediyor bu hükümet neyin nesi diye. Biz bir tane hükümet biliyoruz. O da altmış beşinci hükümet diyorlar. Ama asıl hükümet burası. Hükümet burada.
Biz, biz sizinle gurur duyuyoruz. Değerli kardeşlerim, sevgili hemşerilerim, hanımefendiler, sevgili gençler, Erzincan'a geldik, canlarla buluştuk. Erzincan'da tamamlanan iki yüze yakın eserin açılışını yaptık. Onlarla hasret giderdik. Erzincan'a gelinir de hükümete gelinmez mi? Şimdi sırtımızda dumanlı, önümüzde, önümüzde Erzincan, arkamızda Sivas. yedi yüz seksen bin kilometre kare vatan toprağı, yetmiş sekiz milyon hep bir kardeş. Değerli kardeşlerim, hiç merak etmeyin. Aldığımız bayrağı daha ileriye, daha yükseklere taşıyacağız. İnşallah. Hiç merak etmeyin. Sizin evladınız sizi hiç mahcup etti mi? Etti mi? Bundan sonra da etmez, merak etmeyin. Milletimizi, ülkemizi dünyanın sayılı ülkelerinin arasına sokmaya ahd ettik, yemin ettik. Bu kadrolar sizin kardeşleriniz. Gece gündüz çalışacağız. Durmayacağız. Dinlenmeyeceğiz. Ülkemizi, güzel yurdumuzu Cumhuriyet'in yüzüncü yılına, iki bin yirmi üçe emin adımlarla yükselen ay yıldızlı bayrağımızla taşıyacağız.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Eyvallah, eyvallah. Değerli hemşerilerim, değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, artık yaz aylarındayız. Buralar şenleniyor. Türkiye'nin her tarafından hemşerilerimiz, hükümetliler köylerine geliyor. Hasret gideriyor. Sevdikleriyle buluşuyor. <laughs> Espri. Tamam, espri istiyormuş. Şimdi bak ablam dedi ki bir espri söyle dedi. Espri mi dedin? Ha peki. İliç'in bir köyüne gidiyoruz. Yıl iki bin yedi seçimlerden önce. İliç'in köyünde tam köyün içine gireceğiz. Bir teyze, nur yüzlü, yaşlı, evelallah. Teyze, teyzem puarın başında oturuyor. Puarı bilirsiniz değil mi? Heh. Yanaştık, dedi ki yanımda da Sebahattin Bey var, milletvekillerimiz var, adaylarımız var. Teyze, teyze, bakan geldi, bakan. Ne diyeceksen de. Ne istiyorsun? Teyze, teyze döndü şöyle yazmasından yüzünü çevirdi. Evladım hoş geldin. Sefalar getirdin. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Yol, yol dedik, yaptınız. Su dedik, getirdiniz. Televizyonumuz bilen var. Hem de yüz elli kanal çekiyor.
Buzdolabı bile var. Hatta çamaşır makinemiz var. Her şeyimiz var Allah'a çok şükür. Emme, emme evladım. Bizim köyde A D S L çekmiyor. He? Ha. Şimdi ben ben şöyle teyzemin yüzüne baktım. Teyze o ne? O ne ki? Teyze bana baktı, toprakçılığa evladım. Bakan olmuşsun ama cahil kalmışsın. Allah biliyor ki sen Messenger'ı bile bilmezsin. İşi, işi anladık. İşi anladık. Niye anladık biliyor musun? Meğersem teyzenin torunu İsviçre'de yaşıyormuş. Ondan görüntülü konuşmak için ta Erzincan'a gidiyormuş. Onun için A D S L çekmiyor diyor köyde. Türkiye nereden nereye geldi? Yolu olmayan, suyu olmayan Türkiye'den artık A D S L'i olsun isteyen bir Türkiye var. Bu Türkiye Recep Tayyip Erdoğan ve onun ekibinin eseridir. Dedemiz Fatih, dedemiz Fatih İstanbul'u fethetmek için gemileri karadan yürüttü. Onun torunları Tayyip Erdoğan ve arkadaşları trenleri ve arabaları denizin altından geçirdi. Marmaray, Marmaray şu anda yüz otuz milyona hizmet verdi. Şimdi Marmaray'a da kardeş geliyor. Avrasya Tüneli'ni de bu yıl sonu yine açacağız. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, İstanbul-İzmir Otoyolu, dünyanın en büyük havalimanı. Nereye yakışır? Türkiye'ye yakışır. Bu millete yakışır.
Şimdi yine size bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz. Ak bir dakika gençler. Bir, bir espri daha yapalım. Şimdi iki bin yedi seçimlerinden önceyiz. iki bin yedi seçimlerinden önce Cumhurbaşkanımız, o zaman başbakan, Erzincan'a geldi, meydanda konuşuyor. Yine baktık hemen meydanda en önde bir teyze dikkatlice dinliyor. Cumhurbaşkanımız diyor ki, ey Erzincanlılar, biz iktidar olmadan kriz oldu, Türkiye'nin ekonomisi bitti, Merkez Bankası döviz miktarı eridi, yirmi yedi milyona düştü. Şimdi yüz on beş milyar oldu. yirmi yedi milyardan yüz on beş milyara çıktı. Deyince aşağıda teyze avaz avaz bağırdı. Deme evladım deme, dadanırlar, dadanırlar. <laughs> Söyleme, söyleme, dadanırlar, dadanırlar. Şimdi yine bu muhalefet partileri seçim zamanı vaat üstüne vaat. Bir elinize ayı vereceğim diyor. Bir elinize güneşi vereceğim diyor. Efendim, bol keseden atıyorlar. Ata, a, yaparlar, her şeyi yapar. Bir tanesi de bir baktım partinin biri seçim vaatlerinde Konya'ya hızlı tren yapacağız diyor. Meğersem Konya'ya hızlı treni biz iki sene olmuş yapalı. Haberleri yok. Haberleri yok. Bu bol bol vaatleri verince bunlar, benim rahmetli babam nur içinde yatsın bir lafı var. O aklıma geldi, hemen lafı patlattım. Kaval elin, yel Allah'ın, üfle babam üfle. Ama AK Parti ne derse yapar. AK Parti sözünün eridir. AK Parti yapmayacağını söylemez, söz verdiğini de hiç geciktirmeden yapar. Öyle değil mi?
Eğer inanmıyorsanız şuradan Kuruçay'a, Malatya'ya giden yolunmuş yola bakın. Köroğlu Deresi'ne bakın. Ovit Tüneli'ne bakın. Kop Dağı'na bakın. Türkiye'nin her karış toprağına giden hizmetlere bakın. Hastaneler, okullar. Her şey Türkiye için. Her şey hükümet için. Her şey sizin için. Değerli hemşerilerim, değerli hemşerilerim, Türkiye'nin